Kaptan grupta hamle var. İyi çıkarttılar oradan. Ceza sahasına doğru sekti. Vedat vurdu kaleci. İki hamlede top. İşaret geldi. Mehmet Zeki. Tekrar Mehmet. Cüneyt. Cüneyt vurdu dışarıya. Alican. Açıldı Mert'e doğru Mert. Pası Halil. Güzel ikiye bir. Mert ayağının dışıyla vurdu kaleci kurtar. Alican. Açıldı Mert'e doğru Mert. Pası Halil. Güzel ikiye bir. Mert ayağının dışıyla vurdu kaleci kurtar. Mert. Mehmet Mert paslaşması. Çaprazdan bir şutun başındaki isim Ali Osman Poyraz barajın duracağı yeri ayarladı. Mert kaleye doğru şutu Gencay. Cüneyt sağ kanada Baran'a. Baran şutu Gencay. Vedat geldi. Vedat sekti. Cüneyt orada, Zeki orada. Zeki kafayla indirdi Halil'e doğru. Halil birebir de etkili bir isim. Halil Güray mücadelesi. Halil vurdu. Direkten geri geliyor bu top. Başarıyor. Cüneyt gidiyor. Cüneyt sağ kanada pası. Şimdi kontrol iyi. Geçti rakibinde. İçeri doğru orta. Tekrardan Cüneyt. Bir kez daha kaleye Gencay. Güray'ın ortası kaleye doğru. Son anda. Mert. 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 Şimdi ceza sahası içi ve gol!